Bu adamlar nerede?
Bilmiyorum. Sorayım mı bir?
Sorsana. Kime sıkıyorsun lan?
Arabalarına.
Aha gördüm.
İşaret işaret. Tamam bırak o kalsın öyle, vurma onu. Arkadaşı gelsin. Bırak, vurma vurma. Baba dur, gidiyor arkadaşına gidiyor. Bak bir dakika dur. Sal onu sal. O varmaya yakın.
Ne tarafa gidiyor?
Sağa doğru. Karşı şeye doğru. Benim bulunduğum senin tarafına değil, yok.
Benim tarafıma değil değil mi? Nerede? İşaret at.
Vurdum adamını da vurdum. Sen kimsin oğlum bana bakıyorsun oradan? Ha? Seni bulurum.